Selamlar, hepinize iyi günler dilerim. Bugün size Bodrum Yalıkavak'ta merkezi bir lokasyonda özel yüzme havuzlu, deniz manzaralı, deniz ve doğa manzaralı dört artı bir önü açık, ferah, müstakil bir villa tanıtımı yapmaya çalışacağız. Şu anda villamızın dış görüntüsünün olduğu bölümü, yüzme havuzunu ve bahçesinin olduğu alanları görüyoruz. Biraz sonra da villamızın içinden görüntülerle tekrar videomuza devam ediyor olacağız. Bunun dışında biraz daha detaylandıracak olursak, ben şuradan da tekrar yine göstermek istiyorum. Sol taraftaki bahçe alanı, e, şezlongların arkasındaki kısım yine villamızın kendi kullanım alanında olan e, bahçeler. E, bunun dışında söyleyebileceğimiz villa triplex bir villa. En alt katta iki tane yatak odamız, en üst katta iki tane yatak odamız olmak üzere toplam dört tane yatak odasından oluşuyor. Orta kat salon mutfak olarak değerlendirilen alan. Villamızın bu yüzünden de detaylı görüntü bu şekilde. Ee, bunun dışında daha önce belirttiğim gibi merkezi lokasyon, ısıtma soğutma klimayla sağlanıyor. Aynı zamanda kat kaloriferi mevcut. Kat kaloriferinin petekleri takıldıktan sonra kullanıma hazır hale getirilebilir. Biraz sonra da villamızın içinden görüntülerle tekrar videomuza devam ediyor olacağız. Villamızın iç görüntülerine geçmeden önce ana giriş kapısının olduğu bölümü dışarıdan bu şekilde tekrar bir e, çekimini yapmak istedik. Burası e, yine villamızın kendine ait, kendi kullanımında olan bahçesinin olduğu bölüm. Buradan da devam ettiğinizde ayrıca bir giriş kapısına geçmeden önce ufak bir kapalı bölüm daha e, oluşturulmuş. Burada da sol tarafta ve sağ tarafta dolapların olduğu kısmı görebiliriz. Buradan da bahçe, limon ağacının olduğu bölüm ve e, giriş merdivenlerinin olduğu kısmı biraz daha detaylandırabiliriz. Biraz önce gördüğümüz alttaki giriş alanının dışında ayrıca merdivenlerle çıkıldığında üst katta bir bahçe alanımız daha mevcut. Orası da burası. Şuradaki merdivenlerden çıkıyoruz. Biraz önce videosunu çektiğimiz yerde merdivenlerin altındaki bahçenin olduğu kısım. Bu alan sol tarafa doğru daha da büyüyor. Orayı da şöyle alalım. Burası da yine bu villamızın kendine ait kullanım alanının olduğu e, bahçe kısmı. Burada da isterseniz ev sahibimizin yaptığı gibi ayrıca sebze, meyve dikim alanı olarak da burayı değerlendirebilirsiniz.
Şu anda villamızın e, salon bölümündeyiz. Orta kattayız. Genel olarak salonun bir kısmını bu taraftan gördük. E, her zaman olduğu gibi ana yatak, e, pardon, ana giriş kapısının olduğu bölümden başlayalım. Sol tarafta giriş kapımızın olduğu kısım var. E, onun hemen yanında misafir tuvaletimiz bulunuyor. Orayı da şöyle detaylandırabiliriz. Bu şekilde. Misafir tuvaletinin hemen yanında merdiven bölümümüz var. Üst kattaki ve alt kattaki yatak odalarına geçiş sağlayan. Buradan devam ettiğimizde şu şekilde salonu perspektif olarak geniş açıda görebiliyoruz. Şuradan yine oturma bölümünün olduğu kısmı detaylandıracak olursak orası da bu şekilde. Hemen bu kolonun duvarın arka tarafında ayrıca mutfak alanımız bulunuyor. Mutfak alanında sanıyorum şöyle biraz daha detaylı görüyor olacağız. Villamızda ısıtma ve soğutma klimayla sağlanıyor. Aynı zamanda kat kaloriferi e, tesisatı da var. Sadece petekleri takılı değil. Onlar takıldığında kat kaloriferi olarak da merkezi ısıtma sistemi kullanılabilir. Buradan devam ettiğimizde de mutfağı biraz daha bu şekilde detaylı alabiliriz. Karşımızdaki kapı da mutfağın hemen yanından yanındaki balkona açılan kapımız. Buradan da tekrar yine oturma bölümünün olduğu kısmı şöyle detaylı görebiliyoruz. Sağ tarafta da yine ayrıca ahşap tavanlı ayrı oturma bölümümüzde detaylı olarak bu şekilde görebiliriz. Biraz sonra da yine alt kattan ve üst kattan videolarımızla tekrar devam ediyor olacağız. Şu anda villamızın en üst katının olduğu bölümdeyiz. Buradaki e, merdivenlerden bu kata ulaşım sağlıyoruz. Merdivenlerin hemen yanında yine e, ortak banyo tuvaletimiz bulunuyor. Kısmı şuradan biraz daha detaylandırabiliriz. Ortak banyomuzu banyomuzun hemen yanında ayrıca e, bir yatak odamız daha var. Yatak odamızın gardırop bölümü bu tarafta ve sağ tarafta bir yine gardırop bölümümüz mevcut. Buradan sola devam ettiğimizde de e, odanın yatak bölümünü görebiliyoruz.
Burayı da şöyle detaylandırabiliriz. Yine buradan da e, Yalıkavak merkez ve e, deniz manzarası mevcut. Şuradan da orayı netleştirebiliriz biraz daha. Buradan devam ettiğimizde de yine e, merdivenin olduğu hol bölümü ve onun karşısındaki yatak odasının görüntülerini e, çekiyor olacağız. Burada da diğer ikinci yatak odamıza geçiş sağladık. Burada en alt katta iki tane yatak odası, ufak bir salon, e, orta kat salon mutfak, en üst katta da yine e, bu şekilde iki tane yatak odası mevcut. E, bu odanın diğer odaya göre farkı da ön tarafta ayrıca balkon alanının bulunması. Balkona da birazdan geçiş sağlayıp oradaki e, manzarayı da çekmiş olacağız. Şu anda biraz önce gördüğümüz e, balkonun olduğu kısımdayız. Burada da aslında gayet geniş bir balkon alıyor, alanı karşılıyor bizim. Sağ taraftan hem e, doğa manzaramız var. Sol taraftan da Yalıkavak merkez ve deniz manzarasını görüyoruz. Burası iki villadan oluşuyor. Ön tarafta bir villamız daha var. Bir de burası. Toplamda iki villadan oluşan bir e, site, proje. Yukarıdan da havuzumuzun olduğu bölümü buradan birazcık daha net görmüş olduk. Şu anda villamızın en alt katındayız. Ee, bahçe katı, havuz katının olduğu bölgedeyiz. Buradaki merdivenlerden bu kata ulaşıyoruz. Merdivenlerden aşağıya indikten sonra sol tarafta ufak bir hol bölümümüz var. Burada ayrıca yine bir buzdolabımız mevcut. Bu katta iki tane yatak odası, iki tane de ayrıca banyomuz bulunuyor. Şu anda ilk yatak odasına geçiş sağladık. Buradaki holden. Bu oda kendine ait özel banyosu olan odamız. Şöyle detaylandıralım banyo bölümünü. Buradan devam ettiğimizde de karşı tarafta yatak bölümünü görüyor olacağız. Sol tarafta da ayrıca gardırop bölümlerimiz mevcut. Orayı da şöyle detaylandıralım. Buradaki odadan aynı zamanda ee, ön taraftaki havuz bölümüne ve bahçe bölümüne bir geçiş de mevcut. Orayı da bu şekilde görüntüleyebiliriz. Burada da ayrıca bir balkon alanı da var yine bu odanın önünde.
Bu holde biraz önce tekrar girişini sağladığımız hol. Buradan çıktıktan sonra karşıda bir tane ortak banyomuz bulunuyor. Aynı zamanda burada çamaşır makinesinin olduğu bölüm var. Banyo alanını bu şekilde detaylandırabiliriz. Buradan çıktıktan sonra sol tarafta da ayrıca bir yatak odamız daha var. Misafir yatak odamız. Yine bu yatak odasından da ön taraftaki e, balkon bölümüne ve havuz bölümüne geçişimiz mevcut. Burayı da bu şekilde detaylandırabiliriz. Buradan da yine bu videomuzun başladığı bölümde merdivenlerin olduğu kısma geçiş sağlamış olduk. Bugün size Bodrum Yalıkavak'ta merkezi bir lokasyonda dört artı bir özel yüzme havuzlu, müstakil, kendine ait bahçesi bulunan bakımlı bir villa tanıtımı yapmaya çalıştık. Bu villamızla ilgili de sorularınız olursa bize direkt mesaj bölümünden ya da telefonla ulaşabilirsiniz. İlginiz ve alakanız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hepinize iyi günler diliyorum. Saygılarımla.